Yani normal tamamen şuradan bir parça kumaşını batırıp parçasını kesip batmak.
Onlar görünce gereksiz.
Eltiler ya.
Elti var mıydı?
Elti yok muydu?
Çünkü böyle çok geride kalmıyor mu yani?
Tamam. Bir tık daha öne alsak bence daha güzel olur.
Yaparken eğer duvak kullanmıyorsak hayat ucundan tekrar bir parça kesip kapatma yapıyoruz. En son zaten bitişimiz oluyor.
Düğün salonlarında iki tane giyiyorlar ya da hani onlar için hazırlanmış.
Pratik oluyor.
Pratik, çok pratik yani. Yani bu duvağı iki şekilde de kullanabiliriz. Şöyle atıyorum, farklı sade böyle de kullanabiliriz diyorum. Şu şekilde kızımıza ne yakışırsa genelde her türlü modeli deniyoruz.
Evet.
Modeli denedikten sonra zaten beraber hemfikir olarak yaparsak belki o yüz şekline hiç yakışmayacak. Hiç olmayacak. O yüzden deneyerek muhakkak gelinlerimize şey deneyeceğiz yani aksesuarları.
İğnemizi çok yakın bir şekilde kadifemize batırıyoruz. Daha sonra getirip üstünden gözükmeyecek bir şekilde sabitliyoruz.
Burada bizim öğrenciler Ekim gibi başlarlar, Haziran gibi bitirirler. Ama bunun içerisinde mesela bizim topuz konularımız var, kesim konularımız var, boya konularımız var, türban eğitimlerimiz var. Yani elimizden geldiği kadar kuaförlük adına ne varsa her şeyi öğretiyoruz öğrencilerimize. Evet, buradaki zaten çoğu öğrencilerimizin burada kendilerine ait bir iş yeri olmaları. Ama ben onlara özellikle bunu her zaman söylüyorum. Kendilerinizi geliştirin. 2 sene, 3 sene. Hani kimi insan çok erken öğreniyor. 2 sene de açar, 3 sene de açar. Ama eğer kendinizi hazır hissetmiyorsanız bu sektöre kesinlikle girmemeleri lazım. Onu zaten kendilerine söylüyorum. Yani bunu yaparken en azından eşine, dostuna, arkadaşına, komşularına o şekilde yapabilirler. O şekilde de para kazanabilirler. Şu anki bile bizim öğrencilerimiz arkadaş çevreleri var. Gidiyorlar yanlarına. Diyorlar ki işte kesim yapar mısın? Yapıyorlar, paralarını kazanıyorlar.
Biz burada Halk Eğitim Kursu bünyesinde öğrencilerimize Milli Eğitim onaylı bir belge veriyoruz ve bizim verdiğimiz bu belge sayesinde normalde Çıraklık Eğitim Merkezi'nde seneler süren belgeyi aslında burada kursiyerlerimiz bir okul dönemi boyunca alıyorlar ve aldıkları belgeyle direkt ustalık sınavına girmeye hak kazanıyorlar.
Şu an kuaförlük kursu alanında eğitim alıyoruz. Dediğim gibi kaş işlemi aldık, cımbız tutmayı öğrendik, fön makinesini tutmayı öğrendik. Biz buraya geldiğimiz zaman hiçbir şey bilmiyorduk, bir kalem dahi tutamıyorduk. Şu an kaş alma işlemini yaptık, bıyık alma işlemini yaptık. Ardından fönlere geçtik. Fön çeşitlerimizi öğrendik. Daha sonra maşa işlemlerini öğrendik. Maşa çeşitlerine geldik. Ondan sonra türban eğitimine geldik. Türban yaparken ilk başta topuz eğitiminden başlıyoruz. Topuz eğitiminden daha sonra türban eğitimi, türban eğitiminden sonra da kapatma eğitimini alıyoruz.
Yani buradaki aslında bundan sonraki hedefim şu olacak. Ben buraya geldiğimde hani bir hevesle geldim ama görüyorum ki bu alanda da yeteneğim var. Ve bu alandaki yeteneğimi daha da ileriye taşımak istiyorum. Burada aldığım bilgilerle kendimi geliştirerek bu alanda bir kuaför olma yolunda ilerlemek istiyorum. Yani şöyle, biz burada eğitim alıyoruz aslında ama burada aldığımız eğitimler mesela konu komşu, çevre, akraba bunlara da yarıyor. Hani biz bu isteyenler olduğu zaman takdirde akrabalarımıza da yardım ediyoruz. Geçen günlerde kuzenimin kız istemesi vardı mesela, onun türbanını, makyajını mesela kendim yaptım. Burada aldığım eğitimler sayesinde. Yani öncelikle kurum müdürümüze de teşekkür etmek istiyoruz bize böyle imkanlar verdiği için. Onların verdiği imkanlar sayesinde biz çok güzel işler yapmaya devam edeceğiz.
Halk eğitim kursunda kuaförlük bölümündeyiz. O alanda biz ilerliyoruz. Bu vesileyle başladım zaten ben bu kursa. Yani ilk etapta zaten hiçbir şey bilmiyorduk. Başladık ki adım adım ilerleyelim. Zaten sınıf hocamız Hülya Tan Yıldızı sayesinde bu kursu ilerletiyoruz. O bize baştan sona, yani A'dan Z'ye kadar en ince ayrıntısına kadar her şeyi bize öğretiyor. Bu konuda ona çok, çok teşekkür ederiz. Ya benim buradaki bu kursa başlamamdaki amaç, sonuçta hepimiz yani genç kızlarımız var ama çoğumuz evli bireyleriz. Yani buradaki başlama amacımız, bir gayemiz var, bir amacımız var. O yüzden geldik. Çünkü hepimiz küçük değiliz artık. Ben şahsen kendi adıma Allah nasip ederse kendimi ilerletirsem Allah'ın izniyle yani diplomamı aldıktan sonra yerimi açmayı düşünüyorum tabii ki. Eminim arkadaşlarım da bu şekilde düşünüyorlar. Yani Allah nasip ederse hepimizin amacı bu bence.
Ama biz ne yaptık? Aksesuar kullandık. Aynen.
Daha geriden alıyorum.
Hı hı, tam aslında şu kafa ortası topuza.